Bugünkü videoda Apple TV'de izleyebileceğiniz en iyi aksiyon dizilerine göz atıyoruz. Hız kesmeden 9 numaradan geri sayıma başlıyoruz.
In such a dangerous position. Obviously, any parent would fight to protect their kid at all costs.
9 numaradayız. Bu dramatik suç gerilimi evdeki duygusal çatışmaları mahkeme salonu dramasıyla ustaca birleştiriyor. 14 yaşındaki oğlu cinayetle suçlandığında dünyası alt üst olan bir bölge savcı yardımcısının hikayesini anlatıyor. Her bölümde gerilim artıyor, mahkeme savaşları, soğuk aile yemekleri ve ani aksiyon patlamaları izleyiciyi koltukların ucunda tutuyor. Dram, korku ve belirsizlik unsurlarıyla harmanlanmış bu sürükleyici dizi izleyen herkesi içine çekmeyi başarıyor.
When the whole city was coming down, these guys were taking pictures, like they'd been waiting for it.
8 numaradaki bilim kurgu aksiyon dizisi Godzilla evreninde geçiyor ve Godzilla saldırısından kurtulan genç bir kadının ailesinin gizli örgütle olan bağlantısını ortaya çıkarmak için çıktığı yolculuğu konu alıyor. Sayısız fantastik performans ve devasa canavar aksiyonu ile dolu yapım izleyicilere adrenalin dolu bir deneyim sunuyor. Fantastik yaratık efektleri ve yüksek gerilim sahneleri sayesinde her bölümü sıradan bir aksiyon dizisinden çok büyük bir gişe filmi tadında oluyor. Apple TV'nin en heyecan verici orijinal yapımlarından biri olarak öne çıkıyor.
Everything's complicated, but there's always a solution.
7 numaradaki aksiyon draması romandan uyarlanmış ve Apple TV'nin en öne çıkan yapımlarından biri olarak öne çıkıyor. Dizi takıntılı bir mucidin modern toplumu ve peşindekileri reddederek ailesini Meksika'da tehlikeli bir kaçışa sürüklemesini konu alıyor. Sert ve yoğun yol yolculuğu aksiyonu mucidin zekasını ve değişkenliğini yansıtan performanslarla birleşiyor. Sinematik yoğunluk ve psikolojik derinlikle dengelenmiş olan bu yapım gizli ajanlardan kartellere ve vahşi doğada hayatta kalma mücadelelerine kadar izleyiciyi koltuklarının kenarında tutan büyüleyici ve heyecan dolu bir aksiyon deneyimi sunuyor.
I'm ready.
Amber?
6 numaradayız. Bu yapım yüksek prodüksiyon değerleri ve inanılmaz gergin savaş sahneleriyle öne çıkıyor. Kolombiya-Venezuela sınırındaki kaotik ortamı arka plana alarak iz bırakmadan kaybolan parlak bir bilim insanını kurtarmak için göreve çıkan iki seçkin ABD Özel Kuvvetleri ajanının hikayesini takip ediyor. Her bölüm acımasız çatışmalar, yüksek riskli sorgulamalar ve gizli görevlerle dolu yoğun bir aksiyon patlaması sunuyor. Apple TV'nin en iyi aksiyon dizilerinden biri olmasının yanı sıra türünün de en başarılı örneklerinden biri olarak övgüyü hak ediyor. İzleyiciler gerçekçi silah koreografisi, çılgın karakter kimyası ve sürükleyici ses tasarımıyla diziyi sürekli övüyor.
5 numaradayız. Bu distopik aksiyon gerilim dizisi komplo teorilerini klostrofobik aksiyonla ustaca harmanlıyor. Yapım Silo adlı devasa bir yeraltı toplumunda yaşayan bir mühendisi takip ediyor. Mühendis insanlığın son kalıntılarını bir arada tutan eski yalanları ortaya çıkarmak ve toplumunu tehdit eden gizli gerçekleri gün yüzüne çıkarmak zorunda kalıyor. Yüksek riskli aksiyon, keskin gerilim ve epik dünya kurgusunu bir araya getiren bu dizi izleyicileri ekran başına kilitleyen patlayıcı ayaklanmalar ve çaresiz tırmanışlarla dolu unutulmaz bir deneyim sunuyor. Gergin temposu, çarpıcı yönetimi ve bilim kurgu öğeleriyle Apple TV'nin aksiyon kataloğunun en iyi seçimlerinden biri olarak öne çıkıyor.
What fruit it bears.
4 numaradaki bu yapım karakter odaklı yaklaşımıyla öne çıkan epik bir bilim kurgu aksiyon gerilim dizisi. Yapım dünya çapında gelişen bir uzaylı istilası etrafında birbirine geçmiş hikayeleri takip ediyor ve Japonya, Kuzey Amerika ile Birleşik Krallık gibi farklı cephelerde gerilim dolu hayatta kalma mücadelelerini konu alıyor. Bazı izleyiciler temposunun daha hızlı olmasını beklese de çoğu karakter odaklı anlatımı ve duygusal derinliği takdir ediyor. Kısa ama yoğun aksiyon sahneleri ise diziyi Apple TV aboneleri için izlenmesi keyifli bir aksiyon gerilim deneyimi haline getiriyor.
When I was a child at the edge of the galaxy, I heard stories about a man who could
Adım adım zirveye doğru ilerliyoruz ve 3 numaradayız. Bu bilim kurgu aksiyon macera dizisi Asimov'un romanlarından uyarlanmış ve karmaşık hikayesiyle sadık bir hayran kitlesi yaratmıştır. Dizi Galaktik İmparatorluğun çöküşünü öngören ve yaklaşan karanlık çağı kısaltmak için gizli bir sürgünler grubu kuran parlak bir psikotarihçiyi takip ediyor. Epik uzay savaşları, büyüleyici görseller ve varoluşsal gerilimle harmanlanan yapım, bilim kurgu aksiyon severler için adrenalin dolu, duygusal ve izlemeye değer bir macera sunuyor.
Do these kind of speeches, but this feels like a big moment.
I know it's not easy being banished from MI5.
Zirvenin ortağında 2 numaradayız. Bu roman uyarlaması casus gerilim dizisi İngiliz MI5'tan düşmüş ajanlardan oluşan Yavaş Atlar ekibini konu alıyor. Kara mizah ve gergin casus aksiyonunu ustaca harmanlayan yapım tanıdık klişelere rağmen özgün bir deneyim sunuyor. Kentsel kovalamacalardan hızlı suikastlara kadar gerçekçi aksiyon sahneleri, katmanlı entrikalar ve hicivli tonuyla casus gerilim türünün öne çıkan yapımlarından biri olarak tarihe geçiyor. Her hafta sizler için dijital platformların derinliklerine inerek izleyebileceğiniz en iyi içerikleri paylaşıyorum. Abone olarak keyfini çıkarabilirsiniz.
Centuries from now, almost all humans have lost the ability to see.
Ve geldik 1 numaraya, zirvedeyiz. Bu büyüleyici bilim kurgu aksiyon dizisi kıyamet sonrası bir dünyada geçiyor ve tüm insanlığın görme yetisini kaybettiği bir geleceği konu alıyor. Hikaye Alkeni kabilesinin acımasız lideri ve etraflarındaki dünyayı görebilme yeteneğini miras alan ikiz bebekler etrafında dönüyor. Aile draması ve kabile savaşlarının epik karışımıyla izleyiciyi ilk bölümden bağlayan dizi, başrolün tüm duygularını kullanarak düşmanlarını alt ettiği aksiyon sahneleriyle öne çıkıyor. Savaşçıların yenilikçi ve görkemli dövüşleri diziyi televizyon aksiyonuna taze ve özgün bir soluk getiriyor.
Apple TV platformunda izleyebileceğiniz en iyi 9 aksiyon dizisine göz attık. Aralarından daha önce izlediğiniz ya da bu videodan sonra izlemeyi düşündüğünüz yapımlar var mı? Düşüncelerinizi yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Umarım keyifli bir video olmuştur. Videoyu beğenip kanalıma abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.